Günaydın, kanalıma hoş geldiniz ve yeni bir haftalık vlog'a hoş geldiniz. Geçen hafta ve ondan önceki hafta okul tatildi. Ama bugün okulun, yani tatilden sonraki ilk günü. Üf, çok sinirlerim bozuk ama neyse. Şimdi sabah spor yaptım ve hazırlandım gördüğünüz gibi. Şimdi size kıyafetimi göstereceğim. Okullu çocuk kıyafetim bu şekilde. Eteğim Urban Outfitters. İçimdeki e, polo, U S Polo. Bu e, Fransa'dan Monoprix'den aldım. Çizmeler de Oxo. Çok seviyorum bu çizmelerimi, bayılıyorum. Neyse, kıyafetim bu şekilde bugün. Çok böyle okullu çocuk kıyafeti gibi. Ama yapacak bir şey yok. Ay, burada ışık çok kötü. Neyse, e, alt halka küpelerimi taktım her zamanki. Şimdi arabaya bineceğiz ve okula gideceğiz. Ama neyse ki bu, nedense bugün okuldan sonra voleybolum yok. Çünkü voleybolun olduğu okulun sınav haftası. Bizde sınav haftası diye bir şey yok. Her gün sınav var. O yüzden e, şey benim için bir şey fark etmiyor ama voleybol yok işte.
Şuna bak, tipe, tipe bak ya. Arka, kıçını dönmüş yatıyor, arkadan bakıyor ya.
Very, very havalı. Çok güzel bir şey yapıyoruz. Excel'de. Bu kağıtlarla.
Artı X direkt. Abi direkt artı X.
Şu anda çok sıkıldım hepsi.
Aslında güzel bence. <laughs>
Eğleniyoruz ama sıkıldım ben. Ojelerim çok kötü oldu, tırnaklarım. Okulumuzun zili. Okuldan çıktım ve şimdi arabadayım. Eve gidiyorum. Bugün voleybolum yok. Edit yapacağım. Dediğim gibi size voleybolum yok. Ve yanıma bilgisayarımı aldım. Edit yapmayı düşünüyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi mumlarımı yakıyorum. Çünkü çalışma moduna geçeceğim artık. Ee, normalde bugün dediğim gibi size terapim vardı. Ama şimdi yazdığı terapistim ve şey dedi, iptal etti. Ee, çarşamba günü yapacağız o yüzden. Bu arada yakamıyorum bir türlü. Bu çakmak bir garip. Pro çakmağı kullanıyorum. Çok havalı. Neyse. Ee, o yüzden ders çalışacağım. Bir, bir ders için bir video çekmem lazım. Bu arada banana bread bundt cake yapıyorum mum olarak. Bir de geçen yıldan kalma vanilla bean Noel. Çok güzel kokuyor ikisi de.
Şu anda dışarı çıkmış bulunuyorum. Ee, neden? Çünkü yürüyüş yapacağım orada. İnsanlar bana bakıyor. Ve bugün çok productive'im. Ev, arabada edit yaptım. Sonra eve geldim. Ödev yaptım. Ee, yarın olan videomu hazırladım ve şimdi kitap dinleyerek yürüyüş yapacağım. Sonra gitar çalışacağım. Çok verimli geçiyor günüm. Ee, kahve yaptım ve duşumu aldım gördüğünüz gibi. Odamda rahat rahat şimdi keyif yapacağım. TikTok izliyorum. Travis Scott konserindeki e, çok kötü ölenlerin hikayesini izliyorum TikTok'ta şimdi. Ne olduğunu çok merak ettim. E, neyse çok e, verimli günüm devam ediyor ama şu anda keyif vakti artık. Evet, şimdi e, keyfimi yaptım. Biraz yemek yiyip yatacağım. Size iyi geceler demek istiyorum. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Ve size bugün salı gününden günaydın diyorum. Size hemen kıyafetimi göstereceğim çünkü çıkmamız lazım. Bu sabah ne giyeceğim bir türlü karar veremedim. O yüzden basit bir şey yaptım. Bembeyaz giydim üstüme. Bu ceketi aldım. Ayağıma da bu ayakkabıları giydim. O yüzden çok uğraşmadan bir kombin yapmış oldum ama çok sevmedim bu kombini ama yapacak bir şey yok.
C'est il a dit qu'il allait me payer mon
Yarım saatte coğrafya sınavımız var. Çok korkuyorum. Ama yapacak. Çok güzel bir çalışma kağıdı hazırladım. Çok enteresan. Bundan çalışıyorum şimdi. Lal bana anlatıyor. Okula geri yürüyorum. Çünkü sınavım var şimdi. İnşallah iyi geçecek. Ve Taylor Swift dinliyorum. Çünkü Taylor Swift çok güzel. Arabaya geldik ve bugün yine bir verimli gün yapmak istiyorum. Çünkü dün çok güzeldi. O yüzden şimdi edit yapacağım. Ve bugünkü yürüyüşümü yaptım bile. Yürüyüşümü okuldan giderken ve dönüşte kitap okuyarak yaptım. O yüzden verimliydim. Şimdi edit yapma vakti. Alize'yi bekliyorum zaten arabada gelmesini.
Kahve yaptım. Çok mutluyum. Bu peçeteye bakmayın. Temiz aslında. Sadece buruştuk. Ve iki mumum yanıyor. Ve ışığım çok hafif. Dolaplarım hepsi açık bu arada. Kapatmayı unutmuşum. Neyse, bu ışık da çok havalı. Çok seviyorum ama yazısı bir türlü okunmuyor. Bir camın şeyin, televizyonun üstündeki yazıya bakın. Hustle. Ters bir şekilde görünüyor. Ama çok güzel bir yazı aslında. Ama çok okunmuyor. İyice bakmak gerekiyor. Gerçekte okunuyor aslında. Odam çok soğuk, donuyorum ama bu gece erken yatmak istiyorum ve öyle, çünkü bu sabah çok zor kalktım ve biraz geç yatmıştım. O yüzden yatağıma gireceğim. Şimdi dizi falan izleyeceğim. Şu an izlediğim bir dizi yok ama en son Dinasti izledim ve Dinasti bayağı güzeldi. Öneririm. Ama bazı insanlar hiç sevmiyor. Benim çok hoşuma gitti. Ee, ve şimdi yatacağım ve YouTube falan izleyeceğim. Ama bana dizi öneriniz varsa Netflix'te lütfen aşağı yazın. Elimde ıslak mendil var bu arada. İyi geceler. Evet, bu günaydın. Bugünkü kıyafetimiz çok değişik. Ee, siyah topuk. Bu çizmeler bayağı uzun aslında. Yüksek yani. Şimdi gösteremeyeceğim ama yani katlarsam bayağı uzun. Pantolon. Üstüne e, bu boğazlı, boğazlı ve üstüme de bu yumuşacık Mango'dan aldığım şey. Boğazlı Marize'nin koton galiba. Bunlardan çok var, her yerde var. Pantolonum Abercrombie. Altı, dur size hemen bu üstündeki mont olmadan göstereceğim. Bu şekilde bir kıyafet içinde. E, pant simsiyah pantolonum Abercrombie, üstüm koton, ayakkabılarım Zara. Şimdi hemen göstereyim yani bayağı uzun bakın. Neden bu kadar uzun yapmışlar bilmiyorum ama elbiseyle falan güzel olabilir. Saçım bayağı kötü olduğu için bunu alsam mı onu düşünüyorum. Bayağı e, karlı kışlık bir kıyafet yapacağım. Göreceğiz ama çok şeker bir şapka. Bu da Zara. Evet, şimdi yürüyüş yapıyoruz. Ayşe merhaba diyecek misin?
Kim?
Biri korna bastı.
Allah düşüyordum.
Ve şimdi Ratatouille'ye yürüyoruz. Hava çok soğuk ama yürüyüş yapıyoruz. Çünkü biz sağlıklı insanlarız.
Dünya. Allah. Hello. Çok sıkıcı bir ders.
Mont. Okuldan çıktım ve dondum. Hava çok soğuktu. Dev kabanım iyi geldi o yüzden. Şimdi edit yapmaya çalışacağım ama dün videoları bilgisayarıma aktaramamıştım. İnşallah bugün aktarabileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve e, derse gireceğim. Matematik dersine. Ama dersimin mailin gelmesini beklerken e, size minik bir story time yapmak istiyorum. Story time değil de bugün başıma gelen bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi biz e, Ayşe'yle Ratatouille'ye yürüyorduk ya. Yolda babamla karşılaştık. Babam Alize'yi okuldan almıştı. O birde çıkmıştı çünkü.
Ee, sonra babamla karşılaştık. Ve ben de babamdan para istedim bize para versin diye. İşte Ratatouille'den bir şeyler alalım diye. Para aldım. Sonra Ratatouille'de yirmi beş lira harcadık. Ee, kahve, su falan içtik işte. Neyse e, yirmi beş lira harcadık. Dönüşte yürürken bir baktık önümüze elli lira yerde. Yerdeki elli lirayı aldık ama ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü saklamak istemiyorum. Ona herhalde ihtiyacı olan birine vereceğim ama öyle komik bir şey oldu yani. Aslında kay-, harcadığımdan daha çok para buldum ama o para benim olmayacak. Şimdi geri vereceğim. Geri vermeyeceğim de ihtiyacı olan birine vereceğim. Neyse şimdi e, odama geldim. Mumları yaktım, rahat bir şeyler giydim. Ve e, matematik dersine gireceğim çünkü yarın matematik sınavım var. Gitar çalıştım ve e, biraz kitap dinledim. Çok e, gururlu, gururlu demeyeyim de verimli hissediyorum kendimi. Şimdi pijamalarımı giyeceğim. Yani pijamalarımı giydim. E, yüzümü falan yıkayacağım, dişimi fırçalayacağım. Sonra kahve yapacağım. Kahve, kahve, kahve. Kahve yaptım ve kahvemi içeceğim şimdi. Saçım rahibe saçı gibi, özür dilerim, kusura bakmayın. Neyse e, TikTok falan izleyeceğim. Bu akşam bayağı erkenciyim. Evet, şimdi burada takılıyoruz mutfakta. Annem ve babam yemek yiyor. Vay, ne yiyorsunuz?
Ispanak. Şurada
Hayırsa hayır.
Babacığım iyi akşamlar demek ister misin vloguma?
İyi akşamlar.
Burnun çok şeker.
Burnumda sivilce çıktı.
Patlattın mı bakayım?
Çalıştım.
Tamam, iyi geceler diyor musun?
İyi geceler.
Demiyorum, biraz daha burada kalmanı istiyorum.
Tamam, sana kalırım ama vloga iyi geceler de.
Bloka iyi geceler.
<laughs> Makarna gibi ıspanakla. Geceler, iyi geceler Niş.
İyi geceler vlog.
Günaydın ve tekrar hoş geldin. Kaçıyorum. Neyse, günaydın ve Perşembe günü hoş geldin. Bugün normalde sporum vardı ama galiba sporum yok. O yüzden böyle giyindim. Tight giydim ama altıma ag giydim. Aglarım çok tatlı oldu. Ve üstüne bu ceket aldım. Aglarım ag işte. Tight'ım Lulu. Bu ceket H and M sanırım. Ve bu üstündeki Champion. Bu şekilde bir kıyafet. Tanemin um, fotoğrafını asmışlar. Bakın şuradaki sağdaki Tanem. Okulun önünde. Çok iyi. Evet, şimdi okuldan çıktık. Yaz merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Elif.
Hello, donuyorum.
Çok soğuk hava ve ben donuyorum. Ve beni surveillant, yani okuldaki okul ne sayılıyor surveillant?
Öyle görevli aynı.
Görevli. Görevli beni şey zannetti. Anne zannetti bu kıyafetle böyle donuyordum çünkü böyle duruyordum. Neyse şimdi Ratatouille'ye gidiyoruz. Böyle üç saat boşumuz var.
Benim yarın kaça şu an?
Sporumuz iptal. dört. Yani dört saat boşum var.
Kaçtan kaça?
Şimdi okuldan çıktım. Aa, ışık çok güzel. Işık hoşuma gitti. Ve atölyeye gidiyorum. Çok yoruldum. Neden bilmiyorum. Son ders full resim yaptım. Ee, matematik sınavım vardı sabah ve çok kötü geçti. Öyle.
Hı?
Atölye. Atölyeye gidiyoruz. Merdivenlere tırmanıyorum.
Haftaya indirdi ama haftaya hazır.
Şu anda çıktım ve atölyede çekemedim. Yine çok kalabalıktı ve Hasan abiyeyiz. Hasan abi merhaba de.
Kalabalık. Merhaba.
<laughs> Neyse şimdi çok üşüyorum. Arabaya yürüyoruz ve eve gideceğim. Size de iyi geceler bebişlerim. Çok şeker duruyorlar. Baksanıza şunların tiplerine. Yıkanmaları lazım ama çok şirinler. Böyle kafeslerin kapısı açık. Sadece yataklarına girmeyi çok seviyorlar. Evet, şimdi üstümü giyindim. Bu kıyafeti giydim. Pantolonum Pull and Bear. Ayakkabılarım e, Golden Goose. Ceketim Urban Outfitters. Şimdi şey de Urban Outfitters. Çok şeker bir kıyafet. Zil erken çaldığı için geç kaldık. Gidiyorum. Şu an Palin'eyiz.
Evet, merhaba.
Merhaba. En son seninle olduğumuz vlogu işte editledim.
Hmm. <laughs>
Ee, az önce dün.
Çiğ köfte.
<laughs> Çiğ köfte, aynen o vlogu editledim. Ve bugün yeni bir maceramız var. Değil mi?
Evet. E, amacımız çalışmak.
Çalışma.
Ama çalışmak.
Ama şu anda nedense okuldan dışarı yürüyoruz. Çünkü kütüphane doluydu. O yüzden. Çok titretiyorum. Neyse. Ratatouille'ye gidince görüşürüz. Evet. Ödev yapıyoruz. El sallamak ister misin? <laughs> Neyse. Kimya çalışıyorduk ama şimdi bilim çalışacağım galiba. Şu anda okula geri yürüyoruz Pauline.
Çünkü
<laughs> Çünkü çok güzel hikayelerimiz var. Şimdi Zehra diye bir arkadaşımız var. O kendisi dün test olmuş ve pozitif çıkmış. Yani koronası var.
korona olma ihtimali var.
Uzak durun Pauline'den.
Var.
<laughs> Sonra e, işte o yüzden o pozitif çıktı ve okuldaydı bugün ve Pauline onunla hep olduğu için şimdi onun da olma ihtimali var.
Benim de olma ihtimali var.
O yüzden şimdi okula geri dönüyoruz. Ve büyük ihtimalle Pauline testi olacak. Ne olduğunu size bilgilendirmesini yaparım. <gasps> Evet, şimdi okuldan çıktım ve voleybol kıyafetlerimi giydim. Voleybol gidiyorum. Uzun süredir voleybola gitmiyorum, o yüzden özledim bayağı. Neyse, saçım bakar mısınız? Dalgası çok güzel. Çok pis aslında ama dalgası çok güzel oldu. Ee, bukle bukle olmuş. Şimdi ama akşam duş alacağım. Neyse, voleybola gidiyorum. Arabada şimdi biraz edit yapacağım gidene kadar. kırkta çünkü başlıyor. kırka kadar vaktim var. Evet, eve geldim ve duşumu aldım. Sizinle bayağıdır konuşmadım çünkü çok bir şey yapmadım. Şu anda aşağı iniyorum. Voleybol iyiydi. Ve şimdi gitar çalışacağım. Gitar vakti geldi. Kahve vakti ve su. Çok susadım bugün. Oo. Az daha telefonumu düşürüyordum ama ne? Neyse, mum yakmaya çok üşendim şu anda. Kahve içeceğim onun yerine. Kahvemi içmek için çok heyecanlıyım. Akşamları kahve içmenizi öneririm. Ama decaf yani yanlış anlamayın. Kahve akşamları içmek iyi bir şey değil ama e, decaf için e, decaf de çok iyi değil. Size kötü önerilerde bulunuyorum. Dinlemeyin beni ama ben akşamları çok zevk alıyorum kahve içmekten valla. Gün sonu keyfi gibi oluyor.
Tam hasta oldun, nasıl oldun?
Bakın burada bir mum var. Babam mum yakmış. Annemleyiz ve size iyi geceler diyeceğiz. Ve yarın gör... Pardon, bu videoyu burada bitireceğiz değil mi anne?
Evet.
İyi geceler de bakalım.
İyi geceler.
Bu videoyu beğendiyseniz ne yapacaklar?
Ee, likelamayı, beğenmeyi ve tıklamayı unutmayın.
Hı. Hayır, yorum yapmayı.
Yorum, yorum yapmayı ama yorum her zaman yapamayabiliyorsunuz. Yapabiliyorsanız yapın.
YouTube kapatmadıysa yapın lütfen. İyi geceler.
Ve bundan sonrakini de izleyin.
Evet, aferin. İyi geceler bir sonraki videomda veya vlogumda. Görüşürüz.